Karis ve Brian Dunstan hava atışına çıkıyor. Dunstan düşerken topu çelmeyi başardı ve ilk hücum şimdi Anadolu Efes'in. Paco Cruz pası verdi ve basketle başlıyor. Ede Sigorta, Afyon, Belediye, Leisner'ın basketi Burhan. Singleton'ı perdesini kullandı. Burhan Tuncer şimdi dışarı çıkardı. Tolga geçim. Ondan Doğuş'a. Doğuş'tan üç sayılık atış isabet geliyor Doğuş Balbay. Doğuş Balbay'ın üçlüğü geldi. Şimdi buran potaya gitti. Valdas Karis bloğu yaptı. Valdas Karis bloğu yapıyor. Yine çemberi göremedi Anadolu Efes. Üç sayılık isabet geliyor bu sefer de. Paka Kuruz'dan. Doğuş'ta bir sakatlık var. İçeriye Bryant Dunstan bitiriyor. Bryant Dunstan'ın Tolga geçeyim. Tolga. Bryant Dunstan. Bryant Dunstan'ın smacı. Egemen Tolga'nın üzerine gidince Dunstan boş kaldı. Tot altından topu oyuna sokacak şimdi. Harika çıkardılar. Dunstan dipdinki kesti şimdi Shane Larkin. Çok uzaklardan. Üç sayılık isabet Shane Larkin'den. Karis. topu aldı. Paka Kruz içeri girdi. Şimdi dışarı çıkardı. Leisner. Chris Wright. Chris Wright Larkin yanından gidiyor. Chris Wright. Ward ufak bir müdahalesi var orada ama Chris Wright o basketi atan isim. Bak Paco Cruz. Pasını verdi. Ve basket faal geliyor Evaldas Karis. Kura. Sertaç doyunda içeriye Egemen. E. Egemen güven maçta bitirdi. İçeriye çok güzel bir pas ve Basket geldi. Makura'dan. Wright James Anderson üzerine aldı. Şimdi Evalas Karis dışarı çıkardı. Üç sayılık atış. Kaçtı Can Dönen top ve basket geliyor. Paco Cruz. Basket atıyor. Süre dolarken. O bahsettiğim sert savunmaya. Üçüncü çeyreğin başında. Hediye Sigorta Afyon Belediye yaptı. Harika asist Chris Wright'dan. Şimdi Canan Musa. Üç sayılık isabet geliyor. Ucundan boş döndü Anadolu Efes. Şimdi Chris Wright. Top kaybı geliyor. Ve teknik far geliyor Ergin Ataman'a itirazlarının ardından. Paco Cruz. Evet top dışarı çıkmadan Ergin Ataman'ın bacaklarına çarpıyor. Diskalifiye edildi Ergin Ataman. Chris Wright içeri girdi. Egemen pasını verdi. Leisner. Üç sayılık isabet Leisner'dan geldi. Paka Kuruz Ertin'in müdahalesi vardı. Şimdi bir üç sayılı katış isabet geliyor. İsabet geliyor bir de faal var. Geri blok geliyor sert açanlı bile yaptı. Tolga için topu getirdi. Canan Musa potaya gitti basket faal Canan Musa. Wright orta mesafeli atış isabeti buluyor Chris Wright. Ana Musa, blok geliyor. Evaldas Karis bloğu yaptı. Wright yeniden topu aldı. Dışarı çıkardı. Sinan sağlam. Sinan'dan da üçlük geliyor. Yüzü buluyor. HDI sigorta Afyon Belediye Anadolu Efe'si 101-85 yeniyor.